Heyecanlı veriyorum şu an.
Yankı, neden bu kadar heyecanlısın peki?
Çünkü sen istop gibi oyuna benziyor yani.
Ha, istop gibi bir oyun oynayacağız. Peki ne oyunu oynayacağımızı arkadaşlarımıza anlatalım mı?
Evet ama ben
Tamam, sen anlat anneciğim. Bugün bir oyun oynayacağız Yankı ile biz.
ama bayağı bir uzun olabilir, sen anlat ya.
Ben mi anlatayım? Tamam, ben anlatayım. Yankı da biliyor. Zaten biraz önce de konuştuk. Hatta o yüzden çok heyecanlı Yankı. Şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar Yankı büyüyor. Sizler de büyüyorsunuz ve Yankı artık işte yani daha önce istop falan oynuyorduk.
Sen şimdi geçmeyi ben
Renkleri söyleyip buluyorduk. Şimdi hem renkleri hem bu renklerin İngilizcesini hem İngilizce şekilleri hem Türkçe şekilleri ve 3 boyutlu şekilleri bulmasını isteyeceğim Yankı'dan.
daha zorlaştı.
Ve çok kısa sürede bunları tamamlamasını isteyeceğim. Hepsini bulup buraya dizecek arkadaşlar. Yankıcığım hazır mısın?
Evet.
Evet, ilk olarak bana sarı bir daire bulabilir misin?
Tamam.
Sarı bir daire. Sarı daire. Sarı daire.
Üç boyutlu şekil değil o.
Yok. Sarı daire.
Anne.
Sarı daire ne olabilir?
Anne. Ben gibi bir şey bulmuştum.
Daire gibi bir şey bulabilirsin tabii ki.
Bulmuş.
Aynen.
Bu mu?
Ah, <laughs> evet olabilir aynen.
Daire şeklinde.
Kenarları böyle tam böyle yuvarlak, keskin bir yuvarlak değil belki ama gene de yuvarlak yani böyle bir. Değil mi? Tamam, bunu kabul ediyorum çünkü niye kabul ediyorum biliyor musun anneciğim?
Aa, şu da yuvarlak mesela.
Ama sarı değil.
Evet.
Evet. <laughs> Evet. Tamam, o zaman böyle yapmayalım. Biraz zor oldu galiba. Çünkü hepsi, bir de arkadaşlar biz bu aralar biraz oyuncaklarımızı azalttığımız için yani ne olduğunu da pek bilmiyoruz aslına bakarsanız. Hatta Yankı, şunların kapağını açalım. Yani olur ya, renk söyleriz, İngilizcesini söyleriz, buluruz. Şunu da açalım. Yani belki buradan da bir şeyler buluruz, değil mi?
Aa, anne. Mesela bunun İngilizcesi söz.
Neydi? Sen biliyorsun.
Bura.
Her renk olarak renk, evet, brown. Yankı, Yankı. Anneciğim.
Şunu bir
Şimdi bana bir küre bulabilir misin? Bu odanın içinde bir küre. Yankı'dan bir küre bulmasını istiyorum. Yankı'dan bir küre bulmasını istiyorum şimdi.
Üç boyutlu şekil ya.
3 boyutlu şekillerden, evet. Küre, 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 küre. Küre nasıldı? 3 boyutlu. Küre nasıldı?
Ama ben ölçemem ki yani.
Anneciğim ölçmene gerek yok ki.
Yani bu odada var. Ben biliyorum. Hem de koskocaman bir küre var.
Aa, yoksa bu mu?
Ne? Hangisi mi? Hayır. Bu daire. Bak bu daire.
Üç boyutlu şekil değil ama.
Bak bu da daire mesela. Bak şunlarda da. Bunu aç anneciğim şimdi.
Şu.
Ya işte arkadaşlar.
Ha!
Daire bu ve küre de hangisi?
Ha, anladım.
Hı. Evet.
Ben nasıl söyleyeyim mi?
<laughs> Nasıl?
Tamamen böyle olanlar, arkasında böyle devam olmayanlar, böyle sadece çizik olanlar daire oluyor. Arkasında tamam olanlar üç boyutlu şekillerden.
Oluyor? Küre oluyor değil mi?
Evet.
Top mesela bir küre. Küre şeklinde. Değil mi anneciğim?
Evet.
Evet. Ve burada daha büyük bir top var. Hatta iki tane var. Bunları da söylemiştim ben. Bayağı büyük demiştim küreler. Bulmuş olduk. Neyse.
Tamam, onu da kabul et.
Tamam. Şimdi.
Ona götür oraya.
Yankı ters ışıktayız herhalde. Seni çok karanlık görüyorum çünkü.
Hadi ben taşıyayım oraya.
Ha evet, oraya taşıyalım. Daireleri de götür. Bak daire de bulmuş olduk Yankıcığım. İki tane böyle renkli da.
Ben geliyorum bile.
Ya. <laughs> Yankıcığım bunları da götürürsün. Bir dahaki sefere istersen götür.
Yok ya şimdi.
Şimdi mi? Tamam.
Kolay gelsin.
Evet. Yankıcığım şimdi bir dakika. Şimdi ne bulsun Yankı bizim için? Ya aslında biz onları atmasaydık vardı biliyor musun? Silindir diyecektim. Aklıma geldi ama silindir. Silindir diyelim. Belki buluruz.
Neyi atmıştı?
Kumbaralarımız vardı ya. Silindir şeklinde attık onları. Ya attık dediğim onları ayırdık yani oyuncaklarımızın içinden. Başka silindir var mıdır odamızda bizim?
Yok yok bak yok.
Anneciğim nereden bildin hemen, hiç bakmadın bile. Dur bakalım bir. Bir dur bakalım, belki buluruz.
Ama anne ben bu.
Evet Yankıcığım, biz böyle şekillerden falan çok bırakmadık, doğru.
Ben bak bunun çekişin şurası.
Yankı, ben sana o zaman İngilizce sorular soruyorum.
Ha, hayır bak. Anne. Ama bak bu da elektrik mesela.
Küp gibi. Küp gibi Yankı o.
Bir de dikdörtgen gibi değil mi?
Dikdörtgenin şeyi yani. Evet, üç boyutlusu. Ama şey değil yani o.
Anne, mesela şunun İngilizcesini söyle ama çok ses çıkar.
Söyle bakalım.
Green.
Green dinosaur.
Bir sesini çıkarayım.
Çıkar bakalım. Oo! <laughs> Evet, ben o zaman Yankı'yı İngilizce ile devam ediyoruz. Red car. Red car.
Red car. Hemen bulalım red car.
Aha bu.
Red car.
Burada. Ama dur, şurada da bir tane daha var.
Bravo. Evet, bu da.
Bir tane daha.
Bir tane daha mı var? Red car. Evet, bunların hepsi red. O zaman
Aa, teknenin altı da.
evet. Ama car dedik. O sayılmıyor o yüzden.
Bir tane
Yankı. Yankı. Yankıcığım. <laughs> Yankı.
burada.
O zaman bir şey daha söylüyorum sana. Bir şey daha söyleyeceğim.
Tamam söyle.
Green dinosaur. Green dinosaur.
Ya onu bulmuştum.
Green dinosaur. Başka bul anneciğim. Ben sana sormadan bulmuştun az önce onu.
Aha.
Tamam, süper, harika.
Ama bir de şu var.
Oo, tam yeşil işte o tam.
Bu da iyi.
Aynen, evet. Hepsini buluyor Yankı. Aynen.
Aa, bak bir tane daha bulmuştum.
Şimdi
Yeşil.
Blue Ranger. Blue Ranger.
Ama rengi yok ki. Ha, küçüklerden var çok.
Blue Ranger.
Tamam. Bak.
Ben görüyorum var Yankı. Ha, Ranger o. Ha, ben Ford Ranger'dan bahsetmiştim ama.
Ha. Aa, o. Ya anne, o zaman Ford Ranger desene. Neden Ranger diyorsun?
Tamam, Ford Ranger. Evet, yanlış oldu o. Ford Ranger. Blue Ford <laughs> arıyor bir de. Evet Yankı, ondan bahsetmiştim. Aynen. Şimdi başka ne bulsam Yankı, biz de yani odada hiçbir şey bırakmamışız.
Ha anne.
Arkadaşlar her şeyi götürmüşüz.
Annem söyle. O zaman ne desin? Red süper kahraman.
Red süper kahraman. Hadi bulsun Yankı. Red, onları illa göstermek istiyor çünkü size.
Evet.
Evet. Red süper kahraman.
Aa, bu da bir süper kahraman sayılır.
Evet, evet. Yankı. Bakayım şimdi. Küp. Küp diyelim. Küp.
Ya küpe çok benzeyen bir şey bulmuş.
Küp bulalım. Küp bulalım. Bir tane küp bulalım.
Az önce bulmuştum.
O da benziyor ama ben bir tane küp gördüm orada Yankı.
Ben diyorum.
Tam 3 boyutlu.
Ben diyorum.
Tam gördüm ben. Şu an önümde.
Ben burada.
Evet. Evet.
Ben aa, büyüklüğünden beri.
Kaldır onu, göster bir ama. Alın işte arkadaşlar. Evet. Rengarenk.
Anne, bir dinozor olarak bunu da sayacağım.
Ya çok güzel bu. Açsana bir.
Nereden açılıyordu?
Yankı ya arkadaşlar, eski videolarımızdan bunu hatırlıyor musunuz? Bu dinozoru ne kadar çok sevmiştik biz.
Ama ayağı koptu.
Kolu, ön ayağı. Evet.
Aa, kırılmış mı?
Bakayım.
Bir bak.
Bilmiyorum ki, kırılmış olabilir anneciğim ya. Anlayamıyorum pek. Niye açılmıyor bu Yankı? Oo. Bakayım.
Baksanıza. Bunu çok sevmiştik, hatırlıyor musunuz? Çok güzeldi Yankı bu. Yankı, senin tişörtünde aynısı var. Bak.
Hayır, aynısı değil.
Sweatshirt'ünde aynısı.
Hayır, tam aynısı değil.
Ama aynı şeklinde değil mi yani? Aynı model böyle. Aynı türden. Öyle diyeyim.
Yo, o değil.
Değil mi? Allah Allah. Neyse. Şimdi başka.
Böyle bak, bak neden söyleyeyim mi?
Neden?
Çünkü bak böyle yanlarda falan yok. Şu boynuzlar.
He, evet. Biraz farklıymış. Doğru. İşte çok çeşitli arkadaşlar bunlar. O zaman white diyorum. White. White. İlk gördüğün şeyi bize gösterir misin? White. Ne görüyorsan. White. White. Oo, Star Wars bulduk bir tane. White.
Aa, bunun bebek var bir tane.
Başka? Ne var? Olaf mı?
Allah.
Ya Olaf çok güzel, evet.
Bir de şu kitapta ya.
Kitaplarda var, evet.
Bir tane daha bulmuştum.
O zaman green, bir dakika. Yankı söylüyorum. Green crocodile.
Tamam. Çok.
Green crocodile. Oley. <laughs>
Ama
Evet. Harikasın Yankı.
bak.
Hop. <laughs> Sırtında taşıyor Yankı. Çok güzel ya. <laughs> Yankıcığım. Ne diyelim, ne diyelim, ne diyelim? Red and blue boy. Red and blue boy. Red and blue boy.
<laughs>
He. Evet, şu adamlardan bahsediyoruz değil mi?
Yani polis desene sonra daha iyi anlarım yani.
Toys. Öyle yani. Evet, ben tam olarak Yankı kadar iyi bir İngilizcem yok herhalde. Yankı daha iyi biliyor galiba.
Anne.
Efendim anneciğim.
Mesela
Sen sor Yankı. Şimdi sen sor, ben bir tane bulayım. Ondan sonra da arkadaşlarımıza görüşürüz diyelim.
tamam.
Hadi ben bulabilecek miyim? Çok merak ettim şu an. Yankı sorsun.
Green and
Green. He. Kesin bulamam.
brown
He.
car. Ford Ranger.
Ford Ranger. Hem green olacak, hem brown olacak, hem de açık hem de Ford Ranger olacak.
Ama açık brown.
Ben o zaman galiba buldum.
Evet, doğru.
Evet, Ford Ranger demeseydi, normal bir araba deseydi arkadaşlar, bu kadar arabanın içinde ben bulamazdım bence.
Evet.
Evet, ama Yankı bulur biliyor musunuz? Onların hepsini ezbere biliyor. Yani süper kahramanları biliyor, robotları biliyor. Efendim anneciğim?
Mesela diyelim ki uçağın İngilizcesi ne?
Hı.
Söyleyeyim mi?
Ne anneciğim?
Neyse.
Evet.
Plane.
Plane. Helikopterin peki?
Helikopter.
Helikopter. Öyle mi? Süpersin. Evet. Arkadaşlar yani oyunumuz böyle ve biz öğrendikçe bunları hem tekrar etmek açısından böyle bir şeyler bulup birbirimize sorular soruyoruz. Siz de annenizle, kardeşinizle ya da babanızla böyle oyunlar oynayabilirsiniz.
Anne. Anne.
Efendim anneciğim.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle bebeğim.
Ama bak bu da bebekliğimizden bir Çanakkale'de hani su falan dökmüştük. Hani öyle video çekmiştik.
Evet.
Bebekliğimden biri duruyormuş.
Evet, aynen. Hatta şu şekil, şurası ne şekli? Arkadan gördüğün elips işte, evet, bu da elips şekli.
Elif! Ya anne nasıl göremedik onu ya?
Evet, arkası elips şekli. Yani arkadaşlar elips şeklini şöyle düşünebiliriz. Yani ne olabilir Yankı?
Anne.
Yumurta. Yumurta elips şekli mesela.
Anne bir şey soracağım. Ama bir tane daha soru sorayım.
Bak küp mesela, bak.
Bunlar bir tane daha.
Küp.
Ben bir tane daha soru soracağım.
Sen mi soracaksın bana?
Evet, sen biliyorsun.
Tamam, sor. Bir de arkadaşlara şunu göstereyim. Bu da elips, yumurta.
Small boy.
Small boy.
Tamam. Evet o.
Small boy.
Ama bir oyuncak.
Sen olmayasın Yankı.
Ya ben.
Small boy.
Ya hayır, oyuncak dedim.
Oyuncak. Small boy. Ben nereden bulayım small boy'u ya? Şu mu?
Evet.
Bu mu? <laughs> Small boy. Oraya koymuş minicik. Ya Yankı. Evet. O zaman arkadaşlarımıza görüşürüz diyelim mi?
Biz devam edeceğiz oynamaya.
Evet, biz devam edeceğiz arkadaşlar. Biz bu oyunları böyle tekrarlıyoruz. Arada odada bir kendimize bir şeyler buluyoruz.
Ay, bir tane daha bulmaya çalışacağım.
Tamam, çalış annem.
Big
Big.
Germs desem yani.
Ne?
Germs mi desem yani korona mı desem? Germs demek korona demek.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Onu bilemedim anneciğim.
Yani ona Türkçe söyleyeyim.
Ne olduğunu bilemedim. Anlayamadım. He.
Goril.
Goril.
Bu.
Aa evet.
<laughs>
Yankı onun neydi ya? King Kong gibi işte ya. King Kong.
Bileme diye goril dedim ben.
Hadi bakalım o zaman görüşürüz arkadaşlar.
Yani bir dahaki videoda bir tane daha bulun.
Bir dahaki videoda daha eğlenceli bir şey daha yapalım, tamam mı?
Hayır, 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 hayır.
Bir şeyler bulalım.
Hani diğer videoda bir dahakine bir tane daha yapalım oyun.
Heh. Evet.
Bir tane daha aynısını oynayalım.
Hı hı.
Sonra orada ne yapacağım seni?
Ne yapacağız?
Kandıracağım. Nasıl seni?
Ne yapacaksın?
Seni nasıl kandıracağım sen? Ben diyeyim, mesela diyeyim şunu söyleyeceğim ama aslında şu olacak, öyle kandırma olacak.
Hı hı. He, şaşırtmacalı bir oyun yapacakmış Yankı bana. Hadi bakalım o zaman. Görüşürüz arkadaşlar.
<laughs> Bulamayacağım yine.
Ay, bulamayacağım, çok heyecanlı.
<laughs>